Devlet okulunda özel okul hizmeti. Okulumuzda ortaokul öğrencileri tarafından kullanılan 21 derslik, ana sınıf öğrencilerinin kullandığı 3 derslik, özel eğitim öğrencilerimizin kullandığı 2 derslik olmak üzere toplam 26 derslik bulunmaktadır. Ayrıca ana sınıf öğrencilerimizin oyun ve etkinliklerini gerçekleştirdiği bir drama salonu, ortaokul öğrencilerimizin hayal dünyasını el becerileriyle esere dönüştürdükleri teknoloji tasarım atölyesi ve görsel sanatlar atölyesi, çağı yakalamak ve bilgi üretmek için kullandıkları bilişim teknolojileri sınıfı ve bilimsel çalışmaların temelinin atıldığı fen laboratuvarı, öğrenci çalışmalarının sergilendiği konferans salonu, öğrenci, veli ve personelimizin hizmetine sunulmuştur. Okuma alışkanlığının az olduğu ülkemizde bu alışkanlığı kazandırma, yerleştirme ve pekiştirme amacıyla standart kütüphane örneğinden çıkılarak oluşturulan Türkçe Sokağı'yla hem dilimizin gelişimi, yapısı ve özellikleri vurgulanmış, hem de oluşturulan yazarlar ve şairler ağaçlarıyla yazarlarımız ve şairlerimizin öğrenci ve velilerimiz tarafından tanınması amaçlanmış, böylece bir sokak ortamı oluşturularak okuma daha zevkli bir hale getirilmeye çalışılmıştır. Ortaya çıkan eser hem yerel hem de ulusal çapta farklı fikirler arayan okullarımıza emsal teşkil etmiş, ziyaretçilerimiz tarafından çok olumlu bulunmuştur. Bilginin gücüne inanılan, bilgi üretmeyi hedefleyen okulumuzda yine özgün bir çalışmayla Bilim Sokağı oluşturulmuş, el emeği, göz nuru çalışmaların yeni buluşlara vesile olması ve sıradanlaşmaması için gayret sarf edilmiştir. Okulumuzda her türlü fikre ve projeye yerel kaynaklarla tam destek verilmektedir. Akademik anlamda yapılan merkezi sınavlarda her sene artan bir başarıya ulaşılması, sosyal çevrede örnek davranışlar sergileyen öğrenci profili ve binamızın fiziki durumunun özel okul standartlarının üzerinde olması okulumuzu tercih edilen bir konuma getirmiştir. Akademik başarının yanı sıra yapılan sosyal, kültürel, sportif etkinliklerle öğrencilerimizin zihinsel gelişimlerinin yanı sıra duygusal ve ruhsal yönden de gelişimlerine olumlu katkı sağlamaktadır. Başta yabancı uyruklu öğrencilerimiz olmak üzere dezavantajlı öğrencilerimize yönelik kapsayıcı eğitim hizmeti verilen okuma yazma kursunun yanı sıra yetişkin vatandaşlarımıza yönelik okuma yazma kursuyla sosyal sorumluluklarımızı yerine getirirken gönül telimize dokunan bağlama kursu, Akdeniz akşamlarını anımsatan gitar kursu gibi çalışmalarla çocuklarımızın duygusal ve ruhsal yönlerine dokunmayı hedefliyoruz.
Sportif açıdan yeteneği olan öğrencilerimizin yerel ve ulusal yarışmalara katılmasına imkan sağlayan başta masa tenisi ve tekvando olmak üzere kız ve erkeklerle ayrı ayrı kurulan futbol, voleybol ve basketbol takımlarımızla birlikte step aerobik ekibi kurulması sağlanmış, bu alanlarda öğretmen ve öğrencilerimize bütün imkanlar sağlanarak öğrencilerimizin okul temsil noktasında gayretleri teşvik edilmiştir. Tüm bu hizmetleri verirken olmazsa olmazımız temizlik ve hijyen. Yaz, kış fark etmeden 7/24 kesintisiz bir şekilde Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığı arasında yapılan protokol çerçevesinde Temiz Okul, Sağlıklı Okul projesinden ödün vermeden öğrenci, veli ve personelimizin hijyenik bir ortamda eğitim faaliyetlerini sürdürmeleri için elimizden gelenin en iyisini yaptık, yapıyoruz, yapacağız. Mesai mefhumu gözetmeden, öğretmenliğin gönül işi olduğunu bilerek velilerimizin belirlediği İncirlinin incisi, Keçiören'in birincisi sloganını marşımızdaki hedefe başkentin birincisi yapmak için çalışmaktayız.